Bu tarz antrenmanlar hem zamandan tasarruf açısından, yani gidip bir, an, bir parkta ya da spor salonunda iki saatinizi ya da üç saatinizi harcamanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi düzgün bir çalışmayla totalde eğer üç set yaparsanız bu tarz bir antrenmanı yarım saatte maksimum kırk dakikada bitirebileceğiniz bir antrenman. O zaman antrenmana başlayalım. Bu sefer seslendirerek anlatacağım. Eğer beğenirseniz bu tarz seslendirmeli videolar gelir. İlk hareketimiz ayaklar yükseltide pike şınav. Orta seviye biri benim gibi on beş tekrar uygulayabilir. Başlangıç seviye biri bunu dört tekrar ile altı tekrar arasında tutabilir. İleri seviye bir iseniz ise yine on beş tekrar ile yirmi yirmi beş tekrar arasında bu hareketi uygulayabilirsiniz. Olabildiğince odağın omuzlarda ve trapezde olduğundan emin olmanız lazım. Normal şınav gibi göğsünüz ya da arka kolunuz ön planda bitmemeli. Bu hareketin olayı tamamen ön omuzları ve trapezi bitirmek. Bunun ardına hiç dinlenme vermeden bir çekiş hareketi koyuyoruz. altı tane barfix yapıyoruz. Yine aynı mantıkta başlangıç seviye birisi bunu bir ila üç barfix, ileri seviye birisi altı ila on beş barfix arasında tutabilir. Ardına hiç dinlenmeden diamond push-up yapıyorum derken evet, başımıza böyle bir şey geliyor. E, bu da demektir ki bir daha antrenmana salamsız gitmeyeceğiz abi. Nerede salam orada hayır demişler sonuç itibariyle günün sonunda. Ardına diamond push-up yapıyoruz. Gerçekten arka kolun inanılmaz sevdiği bir hareket. Bu arada arka kolu en sağlam şekilde vuran şınav versiyonu da bu. Başlangıç seviye biri yine tekrar sayılarını kendi seviyesine yönelik olarak düşürebilir. İleri seviye biri de benle aynı tekrar yapabilir ya da biraz daha arttırabilir. Ardına bir karın kası hareketi koyuyoruz. Daha doğrusu bir core hareketi. Ee, gerçekten mükemmel bir hareket. Bunda zorlanan dizlerini bükerek yapabilir ya da benim kadar yukarıya kaldırmayabilir. Sadece leg raise boyutunda hareketi tutabilir. Bu arada hareketler arasında geçerken neredeyse hiç dinlenmiyorum. Yani maksimum on beş yirmi saniye arasında dinlenmeye özen gösteriyorum. Siz de bu şekilde uygularsanız bu sizin hem nabzınızı yükseltecek, dolayısıyla yağ yakımınız artmaya başlayacak. Dolayısıyla dayanıklılığınız artmaya başlayacak. Dolayısıyla da kondisyonunuz artacak. Yani bir taşla üç kuş gibi düşünebilirsiniz. Ardına bacak koyuyoruz. Alt vücudu es geçmiyoruz. on beş tane lunge yapıyorum. Ben biraz daha quad yani ön bacak odaklı yapıyorum. Ee, siz isterseniz hareketi yavaşlatarak ya da açıları değiştirerek kalça odaklı yapabilirsiniz. Ya da benim gibi bacak odaklı yapabilirsiniz. Yürüyerek yapabilirsiniz. Lunge yerine squat koyabilirsiniz. E, ben burada bacakta tekrar sayısını çok yüksek tutmuyorum. E, siz isterseniz yirmi yirmi beşe kadar çıkarabilirsiniz ya da seviyenize göre daha düşük bir tekrar sayısı uygulayabilirsiniz. Bacak koymanız inanılmaz işinizi zorlaştıracak. Çünkü işin içinde zaten nefes nefesesiniz. Bir de büyük bir kas grubunu çalıştırdığınız takdirde vücut diyecek lan ne oluyor?
Dolayısıyla daha fazla aslında e, vücut ısı üretmeye başlayacak vesaire vesaire. Hızlı yorulacaksınız yani. Ardına e, farklı bir barfix varyasyonu olan chin up koyuyoruz. Bisepsler çok daha aktif. Sırtın farklı noktaları aktif ve sırtı en iyi uzatabileceğiniz çekiş versiyonlarından bir tanesi. E, yine seviyenize göre tekrarı dizayn edebilirsiniz. E, gördüğünüz gibi hemen hemen tüm vücudu çalıştırdığımız mükemmel bir sistem oluyor. Özellikle iş hayatı ya da okul hayatı yoğun olanlar için onda on antrenman abi.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Orta seviye birisi setler arasında üç dakika dinlenebilir
He bu arada bahsetmeyi unutmuşum. Tüm bu seriyi iki ya da üç set uygulayabilirsiniz. Aralarda dinlenerek tabii ki.
benim görüşüm. Fakat ileri seviye biriyseniz eğer iki dakika, maksimum iki buçuk dakika dinlenmeniz yeterli olacaktır. Bu tarz antrenmanlar hem sizin kondisyonunuzu arttıracaktır hem sizin dayanıklılığınızı arttıracaktır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu genel bir antrenman modeli. Benim uyguladığım bir antrenman modeli. Eğer siz tamamen size özel, seviyenize özel, işte hayat yoğunluğunuz göz önünde bulundurulsun istiyorsanız, belli bir hedefiniz varsa, bu hedefe sağlıklı en iyi yoldan ulaşmak istiyorsanız online koçluk yapıyorum arkadaşlar. Bu konuda bilgi almak isteyenler bana Instagram'dan ya da direkt mail üzerinden e, iletişime geçebilir. E, zaten iletişim bilgilerini açıklama kısmında bırakacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.